Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sinan Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi Kale Grup Aile Şirketinizin hizmetlerini konuşacağız ama sizi değerli izleyicilerimize bir tanıtalım. Sektör giriş hikayenizi bir dinleyelim.
Ben Deniz Mutlu. Aslen e, doğma Muş ama iki bin altı yılından beri burada Trabzon'da ikametgah etmekteyiz.
Hı hı.
Kale Grubu firması bir aile şirketi firmasıdır. E, lojistik anlamda e, taşıma işleri yapıyoruz burada.
Evet.
Babadan gelme bir meslek. Aynı şekilde burada lojistiğimizden hizmet vermekteyiz burada.
Peki. Kimler var burada aile bireylerimiz?
Aile bireyleri e, iki tane abim var ve ben varım.
Evet. Ve bir de başarılı bir ekip kurdunuz.
Baş... Doğrudur. Yani en büyük başarımız Kale grubunun bugünlere gelmesindeki en büyük başarı firmanın aileden e, gelmiş olması.
Bölgede devam ediyor. Temelimiz sağlam.
Temelimiz sağlam.
Peki. Lokasyon olarak bir yerinizi vurgular mıyız? Neredeyiz Trabzon'un?
Yerimiz biz e, Gümüşhane yolu üzeri Akoluk Mahallesi, Cumhuriyet Caddesi e, de ikametgah etmekteyiz.
Evet. Bu, bu bölgede hizmet veriyoruz.
Bu bölgede hizmet vermekteyiz.
Büyük bir alanınız var burada.
Doğrudur. Burası e, sekiz bin metrekare kapalı ve açık alanımız var burada aynı şekilde.
Evet, ofislerimiz var.
Ofislerimiz var.
Hı hı.
Burada hizmet vermekteyiz.
Peki. Şimdi öz araçlarınız var. Öncelikle ondan bahsedelim. Bu öz araçlar kaç tane? Artı bu araçlarla ne taşıyoruz?
Kale Grubu firması bünyesi adı altında kırk tane e, Şubat ayına kadar kırk tane özmal aracı vardı. E, Mart ve Nisan aylarında filoya yirmi beş adetlik araç alımı yapıldı. Firmanın şu andaki özmal araç sayısı altmış beş adete çıkartıldı. Mevcut harici çalışan ortalama da bir yirmi beş otuz araç da kiralık olarak çalışmaktayız.
Güzel. Ne taşıyoruz bu araçlarımızla?
Kale Grubu firması olarak biz evvelden beri çimento fabrikalarının ham madde nakliyelerini yapıyoruz. E, ham madde nakliyesi derken bunların örneğin kömür, klinger, alçı taşı vesaire malzemelerini taşıyoruz çimentoya yönelik.
Nerede? Nereden geliyor bunlar? Nasıl oluyor sistem?
Şimdi e, çoğunluklu olarak Trabzon merkezde olduğumuz için e, Rusya bölgesinden ithal kömürler gelir. E, Trabzon limanlarındaki depolara dağıtımı gerçekleşir. E, biz bu depolardan kömürü alıp çimento fabrikalarına götürürüz, teslim ederiz.
Evet.
Dönüşte de bunların agrega malzemelerini, çimento, e, kalker, ondan sonra alçı taşı malzemelerini taşıyoruz.
Nerelere taşınıyor bunlar? Türkiye'de farklı lokasyonlar var herhalde.
Biz e, Trabzon'dan şimdi ağırlıklı olarak dört tane çimento fabrikasının e, nakliyelerini yapıyoruz.
E, Ağrı ilinde bir tane fabrikamız var. Kars ilinde bir tane fabrikamız var. Muş ilinde bir tane çimento fabrikamız var. Ve Erzurum Aşkale ilinde de bir tane çimento fabrikamız var.
Evet. Peki siz yatırımlarınız tabii durmuyor. Sürekli bir kendinizi güncelleyip büyüyorsunuz firma olarak. Bölgede yatırımlarınız artıyor. Gümüşhane'de bir çalışma başlamış herhalde.
Doğrudur. Gümüşhane'de bu sene Ocak e, ayı itibariyle e, Gümüşhane'de faal olan bir taş ocağını devraldık, satın aldık. E, bu taş ocağının e, kapasitesi bir milyon tona kadar bir agrega malzemesi üretiyoruz orada. E, Karadeniz bölgesi e, doğa olarak zor koşullu e, yamaç bir bölge. Kolay kolay kalker taşını bulamıyoruz burada. Bu e, Karadeniz bölgesi ağırlıklı hep bazalt taşını kullanıyor. Aldığımız e, ocağın da yıllık ortalama bir milyon tona kadar agrega malzemesi, kalker üretimi yapıyoruz bu ocakta. E, bu sene böyle bir yatırımımız oldu Gümüşhane bölgesine.
O taş nedir, özelliği nerelerde kullanılıyor mesela?
Bu taşın özelliği e, kalker malzemesi e, kalsiyum karbonat miktarı olarak geçiyor. Yani hazır beton santrallerine veriyoruz bunları.
Evet.
E, çimento yapımında kullanılıyor. Yani beton yapımında kullanılıyor. Ortalama betonun yüzde seksenini karşılıyor. Dört çeşit malzeme üretiyoruz orada. Bunun e, sıfır beş, yedi on beş, on beş yirmi beş ve sıfır üç olarak dört çeşit malzeme üretiyoruz orada.
Bir numaralandırma yapılıyor anladığım kadarıyla.
Tabii.
O malzemenin sertleşmesini mi sağlıyor?
Malzeme betona katkı malzemesi olarak katılıyor.
Katkı malzeme. Evet.
Ve çimentonun e, şeyini e, tasarrufuna gidiyor.
Hangi sektörler dediniz sizden faydalanıyor o taş ocağınızla ilgili?
Bu taş ocağında şu şekilde Trabzon'da e, Gümüştaş hazır betona, Aşkale hazır betona, Oyak hazır betona, bunlara Gümüşhane'deki malzemeyi vererek e, beton takviyesinde bulunuyoruz.
Peki iki bin yirmi beşten beklentiler neler? Daha var mı olacak bir şeyler, çalışmalar?
iki bin yirmi beşten şu anda e, var beklentimiz e, firmayı daha da güçlendirmek, araç sayımızda takviyeyi düşünüyoruz şu anda. İkinci bir e, lokasyon olarak Gümüş e, Maçka yolu üzerinde konuştuğumuz istasyonlar var. İstasyon alımına gideceğiz.
Evet.
E, yani yatırımlarımız devam ediyor.
İnşallah yatırımlar devam edecek. Peki ailece hepinize başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdi yıllardır bölgedesiniz. Sizi destekleyen, tercih eden firmalara neler söylemek istersiniz?
Bizi destekleyen firmalara çok çok teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyorum.
Evet, peki. Size de ben teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için Kale Grup bünyesinde.
Ben de teşekkür ederim.
Hepinize başarılar. Kazası belası güzel bir yılınız olsun.
Teşekkür.
Yatırımlarınız artarak devam etsin. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.